Bir dakika arkadaşlar.
Tamam, takar. Anne, gözlük ne demek? Kızım, bir şeyler göremiyor musun?
Hadi. Bak seni gebertirim. Çekil kızlar, durun. Anne çekil. Abla çekil, seni koruyacağım. Kuş oldum uçtum göz.
Yani çok
Neydi? Kuş oldum uçtum göğsüme.
2-3 göz takmak zorunda kalabilirsin.
Nasıl şarkı? Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Huzuru buldum döndüm özüme. Kurban olayım salın beni. Ben yoldaş olmuşum ölüme.
Kızım, şöyle bir dene istersen.
Baş...
Modelimiz bu. Bir de şu gözlük kutumuz da
Duru.
İçinde gereken şeyler var. Göz damlası falan.
Abla. Duru. Abla.
Dur anne.
Duru. Abla. Lan ne sabahtan beri abla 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 abla. Benim ismim yok mu? Ya ne bileyim, ismini unuttum işte o anki sinirle. Defne geri zekalı. Defne cümbücürü. Çık şuradan. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Hızlı tam. Kuş oldum uçtum. Şeysi bitti.
Nasıl oldu?
Allah Allah.
Kızım, çok yakıştı. Çok güzel oldu.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Benim
Boş ver kardeşim, hadi ödevlerini yapalım. Ya ama ben istemiyorum. Yönetmen hemen ödevlerimi masaya getir. Tamam.
Tamam bir tane. O zaman
Aa yerlerim yanlış olmuş. Evet, ben burada oturmuyorum sen. Bu sefer de ben küçük kaldım. Evet ya, geç. Yönetmen galiba boyumuza göre ayarlamış. Evet, ben boyunuza göre ayarladım. Neyse hadi ödevlerimi çıkartayım ben. Oo, ne kadar yavaşsınız.
Ya canım bugün işte Ece şey ya böyle sabah kalkıp dedi ki anne dedi, ben dedi göremiyorum dedi böyle.
Bir dakika. Geri düzeltiyorum. Bir şey yapacağım arkadaşlar.
Sonra doktor işte bir ay boyunca dedi
Şunu şuraya koyalım.
aa üzüldü mü?
Ama
Yok kızım ya. Önce bir garip geldi. Sonra alıştı zaten. Tamam yani merak ettim halimde. Neyse bakarız bilgisayara. Ne oldu? Sonra işte sonra böyle sana güneş gözlüğünü ve camlarını değiştirdi işte. Ha, tamam. Ya iyi bir doktor değil mi? Ha, aynen aynen güvenilir bir doktor zaten. Yok ya ben yani estetik yani şey gibi oldum ama birazcık böyle estetik kızaltsam geçsem olur mu? Kahvaltı etmek istemiştim. Ha tamam olur.
bu sefer de hiç gözükmez olduk ya.
Kızlar size yediniz değil mi? Evet sonra Onu ben de sana vereyim. Yemek yedikten sonra unutmayacağım herhalde. Kusura bakma ya, sana da böyle şey oldu ama. Yok canım ya, ne sorun. Canım erkek. Ne oldu kuzularım? Bir tanem ne oldu aşkım? Anne bizi böyle şey. Ay kızım olur mu hiç öyle şey? Ben hepinizi eşit seviyorum. Ha, daha yeni sordum. Bak bakın yavruma.
Ha, abi ya orada resmi çizilecek, resim dersi var. Sen resmi çizdik, öğretmen kırmızı başlıklı kız çizin dedi. Tamam, o iş bende çok kolay. Televizyondan açarız.
Neydi?
Açar. Ah, açtım. İşte bu.
Ceviz fırçayla.
Buradan bakalım.
Neyse, kedi al götürebilir mi? Ay tamam. Ay abla ya. Hiç yapmak var yani. Büyütüyor vallahi bir şey yok. Acaba benim biraz
Sen hangisini kullanıyorsun? Abla ben uçlu kalem kullanmıyorum. Tamam.
Tamam hadi.
Uçlu kalemi alayım ben içinden. Alamadım.
Kardeşim.
Abla bazen o duraklıyor ya. Of, sinir oldum gene.
Bir de böyle
Allah Allah. Çıkmıyor ya. Abi ya al o zaman sen bununla yaz. Ha doğru, bu şey zaten.
Ne oldu? Yemeğe doğru.
Ha tamam. Ay ben ilk deftere yazacak bir şey yok. Ben sadece kitap okuyacağım. O ne?
Ay nasıl kedi bu? Anne
Aa! Kitap demişken öğretmen yeni kitaplarımızı vermedi. Bir dakika. Oha.
Ayıptır söylemesi ama kedi kuyruğunda kediye benziyor valla. Kuyruğunu falan çekerseniz öldürürsün.
Şimdi gerçekten öğretmen bize her zaman her hafta bittiğinde böyle kitap verir. O kitabı okuruz o hafta.
Vallahi ya.
Sınav yaparız ama arkadaşlar bir sürü ödev var. O yüzden vermedi galiba. Bir dakika. Ben kedi şunu hemen getirip geliyorum. Kedimi getireceğim. Bir dakika.
Kanalıma abone olmayı unutmayın inşallah.
Geliyorum.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen gidelim bence. Vallahi müşteri de kaçırdım. Ne yapacağım? Biraz pastane giyeceğim ya.
Tamam. Geldik. Ay, nereye oturalım? Şu buraya oturabiliriz aslında. Bana bence başka bir yere oturalım bence. Daha çok koltuk yer olduğu için. Burası olur. Aa, bak burası olur. Burası olur. Oturayım şöyle. Tamam, oturduk. Oturduk, tamamdır. Şimdi yerleşelim. Ha, şu Eren'in telefonu bende kalmış. Bunu hemen halletmeye ihtiyacım var. Çok kesin de geldi. Hemen bakayım ben de. Aa, aynı kedi. Aynı kedi var mı anne? Var var. Göster mi? Bakayım. Aa, aynı kedi gerçekten. Ben de bakacağım, ben de bakacağım. Alalım mı? Anne, bir tane olsa içeride.
Tamam. Tamam, tavşanı götürmüş herhalde. Ama yani gerçekten kedi var. O kadar şey değil. Hava atmak falan için değil. Yani sadece söylemek istedim. Havada sis var biraz. Çok soğuk Konya. <laughs> Yarın kaç derece? Dondum dondum. <laughs>
Galiba yanımda hayvan
Neyse hadi ödevlerini yapalım. Ben hikayemi okuyorum. Abi sen içeceğim bu.
Bilmiyorum, zaten hani yani öyle uzak bir yerden gelmiyor. Ay, ben gideceğim.
Abi şöyle bunu sen yapacaksın ha. Ben yazmayı bilmiyorum, okumayı bilmiyorum. Aileniz yapsın dedi. Resmi de aileniz çizsin dedi. Siz sadece kitap okuyun dedi. <laughs>
Yalnız yenge
Oo.
ne ya?
Bir sürü şey var.
Yenge ne?
Ha bu arada bu deftere yazacak bir şey var ha. Ben hiç bilmiyorum. O yüzden sana verdim.
Çekil lan. Çekil, çek elini yüreğimden. Çekmezsem ne olur?
Arkadaşlar fark ettiniz mi bakın. Koyarken yatağa koyarken bakın havadan koyuyorum. Bak ayakları şöyle oluyor. Bir şey oluyor.
Ya ne diyorsun sen ya? Ya.
Bak gördünüz mü?
Öyle deme, tamam.
Yukarıda ilk uykuya dalıyor.
Sen de kolsuzsun.
<laughs>
Kendine bak ya. Git bile. Ben
Ben bunu niye çıkardım?
değil. Fırça yaptırdım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Ay amin amin gel dönüyor ya. Amin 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 amin. Dalga geçmek için değildir arkadaşlar. Ne amin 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 amin. Bu.
Lan. <laughs> Video başlattım. <laughs> Bir dakika. Bu benim bitmiştir. Çok uzun oldu.